Hepimiz uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek isteriz. Sağlıklı olduğuna inandığımız yiyecekleri özenle seçeriz. Peki ya bazı yiyecekler gözümüzün önünde saklanarak sağlığımıza sessizce zarar veriyorsa? Bu suçlular trans yağlardır ve düşündüğünüzden daha yaygınlar. Trans yağlar aynı zamanda trans yağ asitleri olarak da bilinir, sağlıksız bir yağ türüdür. Sıvı yağların katı yağlara dönüştürüldüğü hidrojenasyon adı verilen bir işlemle oluşturulurlar. Bu işlem, yiyeceklerin raf ömrünü uzatır ve çıtır çıtır olmasını sağlar, ancak sağlığımıza önemli bir bedel ödetir. Bu zararlı yağlar, yiyecek kaynaklarımıza sızmış ve beklenmedik yerlerde gizleniyor. Özellikle kalp sağlığımız olmak üzere sağlığımız için ciddi bir tehdit oluşturuyorlar. Trans yağlar hakkındaki gerçeği ortaya çıkaralım ve kendimizi zararlı etkilerinden nasıl koruyacağımızı öğrenelim. Sağlığımızın kontrolünü ele alma ve bu gizli tehlikelere hayır deme zamanı. Trans yağların ne olduğunu, nerede saklandıklarını ve vücudumuzu nasıl etkilediklerini anlayarak daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam için bilinçli seçimler yapabiliriz. Trans yağlar sinsi. Şüphelenmeyebileceğimiz yiyeceklerde saklanıyorlar. Bu da etiket dedektifi olmayı çok önemli hale getiriyor. Birçok restoran menülerinden trans yağları çıkarırken bazı işlenmiş gıdalarda ve unlu mamullerde hala bulunabilirler. Patates kızartması, donut ve kızarmış tavuk gibi çıtır çıtır kızarmış yiyecekleri düşünün. Bunlar genellikle kısmen hidrojene yağlar kullanır. Bu da trans yağ varlığının açık bir işaretidir. Kek, kurabiye ve kraker gibi ticari olarak pişirilmiş unlu mamullere de dikkat edin. Genellikle trans yağ kaynakları olabilen margarin veya kısaltma içerirler. Mikrodalgada patlamış mısır ve süt içermeyen kremalar gibi masum görünen yiyecekler bile trans yağ içerebilir. İçindekiler listelerini kontrol etmek çok önemli. Kısmen hidrojene yağ veya margarin gibi trans yağ varlığına işaret eden kelimelere dikkat edin. Unutmayın, az miktarda trans yağ bile sağlığınız için zararlı olabilir. Bu gizli tehlikelerin nerede gizlendiğinin farkında olarak kendiniz ve aileniz için daha akıllıca seçimler yapabilirsiniz. Kalplerimiz yorulmadan çalışır ve yaşamı sürdüren kanı vücudumuzda pompalar. Ancak trans yağlar kalp sağlığının düşmanıdır ve kardiyovasküler sistemimizde hasara yol açar.
Bu zararlı yağlar, kötü kolesterolümüz olan L D L seviyelerimizi artırırken, aynı zamanda iyi kolesterolümüz olan H D L'yi düşürür. Bu tehlikeli kombinasyon, kalp hastalığı için mükemmel bir fırtına yaratır. Atar damarlarınızı kan akışı için otoyollar olarak düşünün. Trans yağlar, bu otoyolları tıkayan ve kanın serbestçe dolaşmasını zorlaştıran barikatlar gibidir. Bu kalp krizi veya felce yol açabilir. Ne kadar çok trans yağ tüketirsek, kalp hastalığı geliştirme riskimiz o kadar artar. İyi haber şu ki, beslenmemizdeki trans yağları azaltarak veya ortadan kaldırarak bu riski önemli ölçüde azaltabilir ve değerli kalplerimizi koruyabiliriz. Kolesterol genellikle kötü bir üne sahiptir. Ancak vücudumuzun düzgün çalışması için gereklidir. Sorun, trans yağlar sayesinde çok fazla yanlış türde kolesterole sahip olduğumuzda ortaya çıkar. Kolesterolü kanımızdaki yağlar için bir ulaşım aracı olarak düşünün. İki ana türü vardır. L D L, düşük yoğunluklu lipoprotein ve H D L, yüksek yoğunluklu lipoprotein. L D L, atardamar duvarlarında kolesterol birikintileri bırakabilen paslı, güvenilmez bir kamyon gibidir ve bu da tıkanıklıklara yol açar. Trans yağlar bu zararlı L D L seviyelerini artırır. Öte yandan H D L, fazla kolesterolü toplayan ve atılması için karaciğere taşıyan şık, verimli bir çöp kamyonu gibidir. Trans yağlar bu faydalı L seviyelerini düşürerek vücudumuzun doğal temizleme sürecini engeller. Trans yağların vücudumuzdaki hassas kolesterol dengesini nasıl bozduğunu anlayarak kalbimizi ve genel sağlığımızı korumak için bilinçli seçimler yapabiliriz. Sessiz tehdit iltihaplanma, vücudumuzun yaralanma veya enfeksiyona karşı doğal tepkisidir. Bununla birlikte, kronik düşük dereceli iltihaplanma vücudumuza sessizce zarar verebilir ve trans yağlar önemli bir suçludur. Trans yağ tüketmek, özellikle kan damarlarımızda olmak üzere vücutta iltihaplanmayı tetikleyebilir. Bu iltihaplanma atardamarlarımızın iç yüzeyine zarar vererek plak birikimine daha yatkın hale getirebilir. Şöyle düşünün, trans yağlardan kaynaklanan iltihaplanma, kan damarlarınızın içine sürekli sürtünen bir zımpara kağıdı gibidir. Zamanla bu sürekli tahriş ciddi sorunlara yol açabilir. Trans yağ alımını azaltmak, sadece kalbimizi değil, genel sağlığımızı da koruyarak iltihaplanma seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Bilinçli yiyecek seçimleri yaparak vücudumuzun iltihaplanmayla savaşmasına ve sağlıklı kalmasına yardımcı olabiliriz.
Kalp sağlığının ötesinde trans yağın diğer riskleri. Trans yağların tehlikeleri kalbimizin çok ötesine uzanıyor. Yeni araştırmalar, trans yağ tüketimi ile diğer ciddi sağlık sorunları riskinde artış arasında bağlantı olduğunu gösteriyor. Çalışmalar, trans yağlar ile tip iki diyabet riskinde artış arasında olası bir bağlantı olduğunu göstermiştir. Bu zararlı yağlar, insülin duyarlılığına müdahale ederek vücudumuzun kan şekeri seviyelerini düzenlemesini zorlaştırabilir. Ayrıca bazı çalışmalar, trans yağlar ile bilişsel gerileme arasında Alzheimer hastalığı riskinde artış da dahil olmak üzere potansiyel bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç var ancak trans yağ alımını sınırlayarak beyin sağlığımızı korumak çok önemli. Kanıtlar açık, trans yağlar genel sağlığımız için önemli bir tehdit oluşturuyor. Bu zararlı yağlardan kaçınmak için bilinçli seçimler yaparak kendimizi bir dizi sağlık sorunundan koruyabiliriz. Trans yağa karşı mücadeleyi kazanmak, daha sağlıklı bir siz için ipuçları. Sağlığımızın kontrolünü ele almak ve trans yağ alımını azaltmak karmaşık olmak zorunda değil. Basit stratejiler benimseyerek kendimizi ve ailelerimizi korumada önemli adımlar atabiliriz. Etiket dedektifi olarak başlayın. Yiyecek etiketlerini dikkatlice okuyun ve içerik listesinde kısmen hidrojene yağ veya margarin içeren ürünlerden kaçının. Unutmayın, az miktarlar bile birikebilir. Evde zeytinyağı, avokado yağı veya Hindistan cevizi yağı gibi daha sağlıklı yemeklik yağlar seçin. Bu yağlar doğal olarak trans yağlardan arındırılmıştır ve ek sağlık yararları sunar. Dışarıda yemek yerken pişirme yöntemleri hakkında bilgi alın ve kızarmış seçenekler yerine ızgara, fırında veya buharda pişirilmiş yemekleri tercih edin. Unutmayın, bilgi güçtür. Bilgili ve proaktif olarak trans yağlara karşı mücadeleyi kazanabilir ve daha sağlıklı, mutlu bir yaşamın tadını çıkarabiliriz. Sağlıklı yağları benimsemek, vücudunuzu doğru şekilde beslemek. Tüm yağlar eşit yaratılmamıştır. Trans yağlar sağlığımız için zararlı olsa da, vücudumuzun düzgün çalışması için sağlıklı yağlara ihtiyacı vardır. Bu faydalı yağlar enerji sağlar, hücre büyümesini destekler ve organlarımızı korur. Avokado, kuru yemiş, tohum ve yağlı balıklarda bulunan doymamış yağlar kalp sağlığı için gereklidir. Kötü kolesterol seviyelerini düşürür ve kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilirler.
Akdeniz diyetinin temelini oluşturan zeytinyağı, tekli doymamış yağlar ve antioksidanlar açısından zengindir. Gelişmiş kalp sağlığı ve azalmış iltihaplanma dahil olmak üzere birçok sağlık yararıyla ilişkilendirilmiştir. Bu sağlıklı yağları beslenmemize dahil etmek lezzetli ve kolay olabilir. Salatalara avokado dilimleri ekleyin, bir avuç kuru yemiş atıştırın veya kalp sağlığına uygun bir yemek için ızgara somonun tadını çıkarın. Sağlıklı yaşama bağlılık. Kalplerimizi trans yağ tehlikelerinden korumak, sağlıklı bir yaşam tarzına sürekli bir bağlılıktır. Dengeli bir beslenmeyi düzenli fiziksel aktiviteyle birleştirerek kalp hastalığı ve diğer sağlık sorunları riskimizi önemli ölçüde azaltabiliriz. Haftanın çoğu günü en az otuz dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu, tempolu yürüyüş, yüzme, bisiklete binme veya dans etmeyi içerebilir. Keyif aldığınız bir aktivite bulun ve onu rutininizin bir parçası haline getirin. Egzersize ek olarak meditasyon, derin nefes alma egzersizleri veya doğada vakit geçirmek gibi stres yönetimi tekniklerini önceliklendirin. Kronik stres kalp sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle stresi yönetmenin sağlıklı yollarını bulmak çok önemlidir. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük fark yaratabilir. Beslenme düzenimizde ve yaşam tarzımızda kademeli, sürdürülebilir değişiklikler yaparak daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam için kalıcı alışkanlıklar yaratabiliriz. Kendimize ve sevdiklerimize kalp sağlığını birer sağlıklı seçimle önceliklendirme sözü verelim.